Bana acı diye anlatmadım ha. Çözüm bul diye anlattım oğlum.
Oğlum her şey Ertan'ın elinde. En ufak bir yanlışında ortaya görüntüleri atacak, bitecek Safiye teyze. Ya bakma öyle oğlum. Ben olacağı söylüyorum sana.
Ya tamam Serhat. Kapat konuyu. Kapat.
Adliyeden çıkışta sen gittin, indi Firuze hemen ardından. Görmüş seni. İçim parçalandı kızı görünce. En azından bir açıklama yapsaydın iyi olurdu.
Ya ben Firuze'ye neyin açıklamasını yapacağım? Ben neyi anlatacağım oğlum ona? Öyle bir konuşma bizim aramızda hiçbir zaman geçmeyecek Serhat. Bunu böyle bil. Ha, benim Firuze için yapabileceğim en iyi şey ona sessizden böyle derinden yardım etmek olur. Onun da hoş kabul ederse.
Bir yandan da Ertan kıza sessizden derinden yaklaşıyor diyorsun ama. Ya bak sen yine kızacaksın bana, yürüyeceksin biliyorum ama yine de söyleyeceğim. Ne zaman pişman olursun biliyor musun? Yarım bıraktığını başkası tamamladığında.
Lan sakın.
Ayaz oğlum yapma ya.
Sen de burası.
Nereye şimdi?
Esaretimle buluşmaya. Berrak. Beklettim, ne olur kusura bakma.
Sorun değil.
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Buzları eritmeye gidiyoruz. Benim için lütfen. Bitsin bu huzursuzluk. Mutlu olalım hadi.
Tatlım.
Selam.
Ne haber?
İyilik.
Derdimiz hep o zaten, iyilik.
Hayatımda sevdiğim iki adam. Yüzünüzdeki bu gülümsemeye sonsuza kadar tutunmak istiyorum herhalde.
Tutun tatlım. Değil mi Ayaz?
Yalnız mıyız?
Ben.
Hı.
Ben bir gidip geliyorum.
Aranızdaki durumu biliyorum. Firuze anlattı. Yapma. Ona özenli davran. Aranızda gerginlik istemiyorum. Belli ki iş dışında da sık sık bir araya geleceğiz.
O ne demek? Hı?
Uzun zamandır böyle heyecan verici duygular hissetmemiştim demek.
Bir saniye, bir saniye. Kaç Mayıs dediniz?
25 Mayıs.
Bu Ayaz'ın beni terk ettiği tarih.
Burada bir hikaye var. Belli ki annesiyle babasıyla ilgili. Çözersek belki senin eski sevgili ikna olur, ifade verir.
Umarım.
Her zamankinden alabilir miyim? Ayaz'ı hedef tahtası olarak görme.
Buraya oturursan düşünebiliriz.
Merhaba.
Selam. Teşekkürler.
Ne içiyorsun? Sütlü kahveye devam mı?
Hayır. Su.
İmkansızlıklar içindeki başarı her şeyden daha kıymetlidir. Değil mi Firuze? İşe yanıma geri dönmek için verdiğim bu çaba
Zaten her çiçek de zemheri de açmaz.
Ayaz sonunda ikna oldu. Evimizi Firuze yapacak. Yani birlikte yapacağız tabii.
gün sonunda benim dediğime geliniyormuş.
Zaman olmadığından. Olsa biliyorsun.
Evet.
Pardon. Deminden beri üstümden bir muhabbet dönüyor. Ben açıklamak isterim. Evlenecek bir çiftin evini kurmak hep hayalimdi. O yüzden mutluluk duyarım.
Ne güzel. Safiye anne de çok heyecanlandı.
Bak, anne faslına geçmişsin.
Sevgilim keşke baban da görse.
Evet evet, keşke rahmetli de görseydi.
Benim babam, rahmetli babam.
Hadi uzayalım Berrak.
Ne oldu sevgilim?
Hadi biz de kalkalım. Şimdiden anlaşalım, seni ben bırakacağım. Ayaz, araban nerede?
Serviste çıkmadı hala.
Limiti aşmayan tek kişi olarak şoförünüz benim. Tatlım, senin arabanı da yarın aldırtırız. Hadi bin. Firuze, sen yanıma geç.
Bir taksi rica edebilir miyim ben?
Konseri dağıldı. Hiç araç yok Ayaz Bey.
Ayaz, hadi binsene ya. Berrak.
Hadi sevgilim. Aa, en sevdiğim şarkı.
Ay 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 yanıyorum.
Abi biraz sesini açar mısın?
Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
İlk defa kendimden daha inatçı biriyle karşılaşıyorum.
İyi geceler.
Oo, sen de mi buradaydın? Toplantının başladığını haber vermeye geldim Firuze Hanım'a. Ama bir şey böldüm sanırım.
Yo, geliyor Firuze. Ayaz. Bizimkiler size gidiyormuş. Safiye Hanım'ın onları çok iyi ağırlayacağına eminim.
Ertan, ne söyleyeceksen açık açık söyler misin? Lütfen.
Ayaz, bu saadet, bu huzur az kalsın bozacaktın. Neyse ki son anda doğruyu buldun. Neyse ki.
Dışarı çıkar mısın? Hadi.
Çok güzel aile oluyoruz Ayaz. O kadar hoşuma gidiyor ki bu. Yani kendini kasmayıp az daha rahat bıraksan o kadar mutlu olacaksın ki. Anladın sen onu.
Restoran katının teras çıkma seviyesi önemli. Yalnız proje ölçüleri bize pek yeterli, gerçekçi gelmedi. Diğer slaytımızda.
Pardon. Efendim Önder Bey.
Firuze, köşedeki pastanedeyim. Hemen in.
Bir şey mi oldu?
İn, seni görmem lazım. Çok önemli.
Geliyorum.
Hava sert, iskeleyi sökün canımız yanmasın. Kolay gelsin usta.
Daha ne kadar susacaksın? Daha ne kadar saklanacaksın? Sen bu işin sonunun nereye gittiğini görmüyor musun? Ertan'ın bana bakışlarının farkında mısın?
Firuze.
Babam için her şeyi yaparım. Biliyorsun, değil mi?
Firuze sen buraya beni delirtmeye mi geldin? Ne diyorsun sen? Sen neyi ima ediyorsun bana ya şu?
İma değil. Bak, açıkça söylüyorum. Sen nişanlınla, ben de Ertan'la
Sakın! Saçmalama. Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Firuze? Ne diyorsun?
görürsün.
Asla. Ben seni baştan beri uyardım Firuze, değil mi? O adam tehlikeli, manyağın teki, sana zarar verecek dedim, yine söylüyorum. Sana zarar verecek o adam, ne olur uzak dur. Ne olur uzak dur Firuze. Yapma. Yakınına girme o adamın. Lütfen.
Durdur beni o zaman. Anlat gerçekleri. Neden vazgeçtin? Neden ifade vermedin? Ne saklıyorsun anlat. Ne saklıyorsun? Ayaz ne olursun söylesene, anlat artık ne saklıyorsun?
Çok yakınsın Firuze.
Ayaz ne saklıyorsun? Anlat.
Hiçbir şey.
Yalan söylüyorsun. Sen bana yalan söylüyorsun. Adliyeye annenle birlikte geldin. Söylesene Ayaz. Mesela annen mi? Yoksa baban mı? Annen baban için ifadeye gitmiş. Baban 2 yıldır kayıpmış. Yalan mı? Ayaz. Bütün bunların bu öldürücü sessizliğinle bir alakası
Öğreneceğin her şeyi zaten öğrenmişsin Firuze. Evet doğru. Doğru. Babam kayıp. Arada bir gidip ifade veriyoruz. Birkaç ihbar. O kadar ötesi yok yani.
Tamam. Tamam söyleme. Sen yine sus. Ama nasıl babanın kayıp olduğunu öğrendiysem devamını da öğreneceğim. Yine sustun ya. Onu da buraya yazdım. Haberin olsun.
Gitti. Firuze, ailenin haberi yok değil mi? Firuze, çözmemiz gereken bir sıkıntı var mı?
Efendim Şule.
Firuze, anneni polisler götürmüş. Celal şimdi söyledi.
Ne? Nasıl yani?
Bilmiyorum.
Tamam, ben geliyorum şimdi.
Ne oldu?
Gitmem lazım.
Firuze! Hadi gel. Firuze! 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 Hadi bin.
Hiç soru sormak yok, konuşmak da. Madem birbirimize verecek cevabımız yok, konuşmanın da anlamı yok.
Firuze, kızmazsan bir şey soracağım.
Sorma.
Bilmeden olmuyor ki ama. Nereye gidiyoruz biz?
Karakola. Efendim Ertan Bey.
Neredesin Firuze?
Ben yemek için yani hazırlanmak için erken çıktım.
Ya öyle mi? Bir şey unutmadın mı peki? Elbiseni?
Elbise biraz kısa geldi bana o yüzden.
Sakın yemeğe geç gelme. Artık sana başka sorularım da var. Çok önemli.
Tamam. Gecikmeyeceğim.
Ne hazırlığı Firuze? Ne elbisesi? Ya nereye gecikmiyormuşsun?
Seni ilgilendirmez.
Ya seni ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir Firuze.
Ayaz sen nişanlına bak. Bana değil, tamam mı?
Ne demek o? Kastettiğin şey bu muydu? Şirketten beri kastettiğin şey bu muydu Firuze? Beraber demelerin falan. Bir şey söylesene, kastettiğin şey bu muydu?
Evet buydu. Oldu mu? Ha?
Vay be. Hem seni yemeğe davet edip hem bir de elbise mi alıyor? Onun gittiği yolu biliyorum ben, sen hiç merak etme.
Öyle mi? Sen de mi Berrak'ı böyle tavladın yoksa ha?
Firuze, o yemeğe gidilmeyecek. Elif'le görüşüyor musun?
Fransa'ya taşındı, master'ını yapıyor.
Okulu bitirdin mi Firuze?
Staj dosyamda yardım ettin ya. Onu da öğrenmişsindir diye düşünüyorum.
Sinan yok mu bizim Antalyalı? O yardım etti. Gökte dışında.
Seveceksin biliyorum, hiçbir anlamı yok.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Bugün şeften izinlisin. Yani iş yok, okul yok.
Yok.
O zaman bütün gün bizim olsun mu Firuze?
Yani bilmem ki. Olabilir.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyaların her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. Dinle rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda.
En iyisi sessizlik. Sağ ol. Abim burada. Ayaz abim burada. Ne yapıyor gördü mü, fark etti mi? He? Bakıyor mu? Fark etmedi değil mi? Ayaz hadi bir şey söyle.
Oyalanıyor kapının önünde.
Ya Ayaz ne yapıyor? Girmedi mi içeri hala?
Şimdi girdi içeri. Firuze, izin ver yardım edeyim sana.
Abim şirkette gördü seni. Gitsen iyi olur.